iki bin yirmi dört Astrofotoğrafçılık Ödüllerinden beş nefes kesen görüntü. Phil Hart tarafından yılın fotoğrafı ödülüne layık görülen bu fotoğraf, güneş tutulmasının ayrıntılı görüntüsünü bizlerle buluşturdu. Astro manzara kategorisinde birinci olan fotoğraf, Kavan Cay tarafından çekilmiştir. Volkanik alanda ve kar üstünde Samanyolu galaksisinin muhteşem görüntüsünü görmektesiniz. Yeryüzü ile gökyüzünün bu uyumu ona bu ödülü getirdi. İkinci olan fotoğraf T. Roy Caswell tarafından çekildi. Yenilikçi, ultraviyole ışık kullanımının teknik ve yaratıcılıkla buluştuğu bu görüntüde kaya oluşumunun ardında duran Samanyolu galaksisini görüyorsunuz. Üçüncü olan fotoğraf Will Hudson tarafından çekilmiştir. Güneş patlamasıyla tetiklenen auranın gökyüzündeki görüntüsünü görmektesiniz. Güneş sistemi kategorisinde ikinci olan bu görüntü Gerald Rhemann tarafından çekilmiştir. Uzay yolculuğu sırasında kuyruklu yıldızın kuyruğunun güzelliğini ortaya koymuştur. Peki siz olsaydınız sıralamayı nasıl yapardınız? Yorumlara belirtmeyi unutmayın.
Hip hop.